Evet arkadaşlar, biraz videoya büyük girelim dedik. O yüzden Yahya ile beraber biz böyle bir şey yapalım dedik. Bu videoda geçen videodaki gibi arkada müzik olur mu bilmiyorum. Gene 1 dakika, 3 dakika, 5 dakika falan. Ama ben yine müzik koymaya deneyeceğim. Uyumlu bir müzik bulabilirsem. Hareketli bir şeyler böyle. Evet. Şu an ses, zaten müzik sesi duyuyorsanız büyük ihtimalle müzik vardır. Kaç lan? Aa. Yahya bak, lütfen ve at denen arkadaş da bizim Yahya olur. Kendisi de iyi Agario oynar yani. Yahya dur. Yahya al al al.
Benim az kalsın.
Al.
Parça ben ölüyordum.
Gel, aşağıda bir tane diken var, ona patlayayım. Gel gel. Ama dur, bir tane adam var. Onu da yemem lazım. Seni ben böyle büyüteyim en iyisi ya. Ölme de sakın sen.
Patla patla patla.
Patlayayım. Tamam dur, patlıyorum. Patladı. Topla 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 gel abi, topla gel, topla gel. Yeme sakın.
Aşağıda herif var. Gel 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 gel. Aşağıda bir iki parça öyle bir herif var.
Göm dediğimde göm bana. Göm dediğimde göm bana.
Şimdi ben önden gideyim.
Dur dur dur, yukarıda adam var. Wow.
Herif geliyor.
Aa. Önüme geç, sana seri space atacağım. Önce seni biraz büyüteyim, sana seri space atacağım.
Tamam. Seri süper.
Ben de öldüm ama hiç değilse puan kaybetmedik, hadi.
Öldüm ben.
Hadi. Bunu yapacağız. Neredesin?
Ben benim team oldum.
Neden? Bak o %100 portakal mı ne, onu ye, benim kanım sıkıyor yerle.
Her yedim. Her team'imi yedim.
Helalsin. Neredesin?
Şu an dokuzuncuyu kovalıyorum.
Oyun şu an feci derecede kasıyor yalnız.
Süperi Ahmet Hocam. Süperi Ahmet Hocam. Ben sol alta doğru gidiyorum. İki herif beni kovalıyor. Handallı. Çok büyük, büyük, büyük.
Sen dur dur bir. Sende de oyun kasıyor mu şu anda?
Az bir şey.
Bende de. Aslında bende az bir şey denemez yani. Adamlar artık ne kadar büyüdüyse.
Ya
Var ya, videoya girmeden önce bir 10.000 yapmıştık. Tam videoyu başlatacağız. Baktım video programım yok. Açık değil.
videoda mısın?
Evet, şu an videodayım. <laughs>
Sen fail oldu fail.
Ya bir yürü git.
Bu kadar oynadık. Başla.
Selam sensin, selamun aleyküm. Nasıldı?
Yahya bak düzgün konuş. Yahya bir şut lütfen veya şeyini değiştir. Bir de arkadaşlar ben aklımda yeni bir fikir var. Agario Fantasy'de isminin yanına gülücük koyanlar bizdendir yani. Klan gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. İsminin yanına gülücük koyanları gördüğümüz anda team olacağız. Ben de mesela şimdi ölünce aklıma yeni gelen bir fikir bu. İsmimin yanına böyle gülücük koyacağım Yahya'nın yaptığı gibi. Bu işareti koyanlar bizden. Her zaman için onlarla takımım. Satmayacağım da onları. Arkadan bıçaklama falan meselesini de yapmayacağım. İsmi Yahya bak sen de ismini bence Yahya falan yap, yanına gülücük koy. Yahya bakıyorum ölmüşsün.
Tamam.
Yahya. Sağ mısın oğlum sen?
Tamam.
Adam bana takım istiyordur. Olalım takımımızı.
Neredesin?
Adamı şimdi öyle bir sırtından bıçaklayacağım ki paramparça olacak.
Neredesin? Sol alta gel.
Sol alt mesela ben sağ alttayım.
Ben de sol alttayım.
Sen sola doğru gel, ben sağa doğru. Ay sol, ben sola sen sağa.
Evet. Ölmemeye çalışıyorum ben.
Bu videoda hemen sonunda Yasin'le beraber Agario videosu çekeceğim. Bir dakika. Evet, baskın yedim. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yahya'yı buldum. Niyeyse ismini böyle yapmış. Ölmedim hala, o yüzden gülücük koymadım. Öldüm. Ne oluyor lan? Sesim de değişti. Ha, bugün hastayım, bir de sesim biraz şey uğultulu gelebilir. Ölme ölme.
Tamam. Zaten geldim. 4 parça yani. Çabuk. Çok da space at.
Olsun işte bir parçayı kopardım.
Ver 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 ver.
Al. Lan. Abi böyle bir bal yok. Adamdaki bal hiçbir yerde yok. Yani gel experimental'a girelim. İsmin yanına gülücük koymayı unuttum da gel experimental'a girelim.
Tamam bir dakika.
Dur nasıl yapıyorduk gülücüğü ya? Ha şöyle.
Hangisi? En alttaki hangisini diyorsun?
Hayır abi, hani experimental var ya, Fantastic 2'nin altındaki.
He.
Ona gir. Onu ben seviyorum.
Ben dedim.
Neredesin?
13. Üçüncüsü.
Evet.
Ben.
Bunda başlar başlamaz sıralamaya girebiliyorsun.
Ama çok küçük ya, bu çok sıkıcı.
Hayır abi işte yani burada birinciliğe kadar gitme ihtimalimiz de var. Daha yüksek.
En fazla burada ikinciliğe geldim.
Bir şey diyeceğim. Oyuna başladığımız anda niye birinci oluyoruz? Harita 10 kişilik mi?
Evet.
İyiymiş he. Şu an oyunun en küçüğü benim.
Ben de senden daha büyüğüm. Yeah. Ben
Sağ alta gel lan. Ben de sağ alttayım. Oha, benden o kadar farklı mı büyüksün?
benim bu.
Oyun feci derecede kasıyor yalnız. Acaba birinciler ne kadar büyük? Aa, senden büyüğüm ezik.
Hayır.
Hayır.
Hayır dostum, hayır. Ya ben çok sıkıcıyım ya. Ben fantastiğe giriyorum.
Fantastik kaça girelim?
Ben normal fantastik. Uuu, cennete düştüm.
Birinci kim?
Ha, okunmayan yazı.
Hani sonunda iki tane patates var değil mi?
Hayır. İki tane kral işareti var. Normal, ben normal fantastik değilim.
Bende de patatese benziyor kral işareti. Patates kızartması.
İki, sen 15. kim?
15. sen değilsin.
Tamam, 15. kim? Söyle.
Cel 75.
Aynı sıra böyle. Aa,
Abi şu Cel yazıyorlar. Cel.
altı.
Şu Cel olayına çok sinir oluyorum. Niye adam akıllı isim yazmıyorlar ki Cel? Cel neymiş kardeşim ya? Biz Türk'üz lan. Abi ben sağ üstteyim.
Şu an 80 parçaya ayrılmış bir şekilde seni bekliyorum. Yanına geliyorum. Uli. Şöyle bir gidelim. Oo.
Yahya bak şey verme spoiler falan. Sus. Cel 75 yanımda, aşağı doğru iniyorum ben hala.
Ben sağ üstte geliyorum. Ama sağda değilim.
Nasıl, yukarıdan doğru mu geliyorsun?
Araçtan.
Çaprazlama mı geliyorsun?
Hayır.
He tamam. Sen sağ alttasın, sağ üstte köşeden doğru geliyorsun.
Hayır, sen sağ üstte gel be, ben seni bulacağım.
Abi ben sağ alta vardım.
<laughs>
Vardım sayılır yani, daha yoldayım.
Murat, video işleri nasıl gidiyor?
Video birazdan bitecek. Evet. Ya gel. Seri seri space atalım ve videoyu bitirelim.
Ama aynı anda yan yana olalım. Ve
Tamam, biz birbirimizi bulup geliyoruz. 15 dakika geçti hala birbirimizi bulamadık.
hadi sağ üstte gel.
15 dakika geçti hala birbirimizi bulamadık. Bir durdurayım ben. Ulan aradan bir saat geçti hala bulamadık. Evet arkadaşlar, seri seri space atıyoruz.
Tamam hadi.
Başla. Attı o. Bye bye.